Markalar dizel ve benzinli araç üretimini sonlandırıyor, elektriklinin payı her geçen gün daha da artıyor. Dünyanın sıfır emisyon hedefinde şehir içi ulaşımda kullanılan araçların önemi büyük. Türkiye ürettiği elektrikli otobüsleri dünyanın dört bir yanına ihraç ediyor. Şimdi sıra büyük şehirler başta olmak üzere kent içi ulaşımda kullanılan otobüslerin de elektrikli olmasında.
Temsa olarak biz e, otobüslerin, toplu taşıma vasıtalarının elektriklendirme yolculuğuna çok erken başladık. Çok uzun süredir bu alanda farklı ürün gruplarımızla e, ürünlerimizi elektrikli hale, sıfır emisyon hale getiriyoruz. Dünyanın farklı yerlerinde, İsveç gibi, Çek Cumhuriyeti gibi, Amerika'da Kaliforniya eyaleti gibi yerlerde e, başarılarımızı tescil ettirme fırsatını bulduk. Dolayısıyla dünyada görmüş olduğumuz bu farklı ürünlerimizin dokuz metre, on iki metre otobüsümüz, dünyanın belki de ilk örneklerinden bir tanesi olan şehirler arası elektrikli aracımız Kaliforniya sokaklarında e, test ediliyor. Bütün bunların hepsinin de aynı şekilde ülkemizde e, görülmesi, uygulanması, kullanılması e, gayet mümkün. Elektrikli araçların ilk yatırım maliyeti bugün konvansiyonel araçlara göre biraz daha yüksek. Ancak üç dört yıllık kullanımda kilometresine göre bunların dizel araçlardan çok daha ekonomik olduğunu da hepimiz dünyaca biliyoruz. Bu ilk yatırım maliyetindeki zorluğu aşmak için de özellikle Avrupa Birliği ülkeleri ya da Amerika Birleşik Devletleri büyük teşvik paketleri açıklıyor. Bu ilk yatırım maliyetini aşabilecek, yerel yönetimlerin finansman zorluğunu giderebilecek bir teşvik sistemi ya da bir mali destek bunun ülkemizdeki kullanımını da hızlandıracaktır. Toplu taşım araçlarının en büyük getirdiği aslında bize avantaj, seyahate başladığı yerin belli olması, seyahate bittiği yerin yine belli olması. Bu büyük bir avantaj getiriyor. Elektrikli araç yolculuğundaki seçimimiz bu araçların batarya sistemine ve elektrik elektronik yapısına hükmetmek. Bu sayede her şehre özgün şarj sistemi, batarya kapasitesi, bunun şarj edilebilmesiyle ilgili süreleri, ne kadar süre kullanılacağını, ne kadar rejenere edilebileceğini frenin ve buradan elde edilecek enerjiyi tahmin etme becerimiz var.
Ülkemizin de altına imza attığı Glasgow'da yapılan sözleşmenin neticesinde iki bin otuz yılından itibaren yüzde otuzu ağır ticari vasıtaların sıfır emisyonlu olmak zorunda. iki bin kırk yılına gelindiğinde de bütün yeni üretilecek ağır ticari vasıtalar, bunun içerisinde bizim otobüslerimizin de bulunduğu segment sıfır emisyon olması lazım. Bizim taahhüdümüz ise bundan daha erken ve daha yüksek bir yüzdede. iki bin yirmi beş yılında otobüslerimizin yüzde ellisi sıfır emisyonlu olacak. Yolculuğumuz da bu şekilde gidiyor. Demek ki bizim için en yakın tarih ülke için hiçbir şey yapmasak o taahhüdü tutmak için iki bin otuz yılı. Ama şuna inanıyorum ki ben, Türkiye otomotivde dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Ticari vasıtada ise Avrupa'nın ikinci büyük üreticisi. Temsa açısından baktığımızda da en erken elektrikli araç ürünlerini hayata geçirmiş. Dünyanın çok farklı memleketlerinde uygulamaya almış bir şirket olarak da bir kez bu devinim başladığında çok daha erken çevreci, sıfır emisyonlu, sessiz toplu taşıma vasıtalarını ülkelerimizde göreceğiz.